Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün yine sizler için çok güzel bir taktikli soru seçtim. Haydi gelin zaman kaybetmeden Prime Şükrü Hoca bu soruyu nasıl çözer görelim. Şimdi baktığınızda bakın bu tarz sorularda bu verdiği bilgiden istediği sorduğu bilgiye geçiş yapmamız lazım arkadaşlar. Bu soru arkadaşlar aslında iki kare farkından geliyor. Eğer ki sen bu kalıbı görürsen şunu düşüneceksin. Ben bunu hangi iki kare farkından elde edebilirim diye. Şöyle düşünelim arkadaşlar. Bakın x kare eksi 36x. Bak zaten ben bunu yaptığımda siz anlayacaksınız neden yaptığımı. Ben bunu iki kare farkıyla açarsam ne gelir arkadaşlar? X eksi kök 6x pardon 6 kök x 6 kök x daha sonra güzel yazamadım neyse anladınız. X artı 6 kök x. Ben burada bakın iki kare farkını yakaladım mı? Yani iki kare farkındaki şu ifade burada var mı artık? Artık var. Demek ki benim arkadaşlar x kare eksi 36x'i yakalamam lazım. Tamam. Burada 36 sayısı dikkatimi çekiyor. Burada 37 var. O zaman bakın bu tarz sorularda gene 37'yi 36 artı 1 diye yazıp x'in yanına 36'yı gönder. 6 kök x'i de sağ tarafa gönder. Bak ne geldi? X eksi 36 eşittir arkadaşlar. 1 artı 6 bölü kök x geldi. Tamam süper. X kare eksi 36x lazımdı bana. O zaman ben bu eşitliğin her tarafını x ile çarpıyorum arkadaşlar. Bakın x kare eksi 36x eşittir ne geldi? Burayı da sağ tarafta x ile çarparsam x artı 6 kök x geldi. Ben sol tarafı 2 kare farkıyla ayırıyorum. X eksi 6 kök x çarpı x artı 6 kök x. Ayırdıktan sonra bakın bunlar birbirini götürdü. X eksi 6 kök x götürdüğü için ne geldi? 1 geldi. Zaten arkadaşlar soruda bizden bunu istemişti. Mükemmel bir soru gerçekten. Umarım sizlere güzel bir bakış açısı katmıştır diyelim ve bir dahaki videomuzda görüşene kadar arkadaşlar matematikte kalın. Hoşça kalın.